İzmir-Buca Kızılçullu Bilim ve Sanat Merkezi tarafından düzenlenen Buca İMSEF iki bin yirmi yarışmasına dünya gençleri bilim ve sanat projelerini yarıştırdı. Ulusal kategoride Türkiye'nin yirmi yedi ilinden, uluslararası kategorilerde ise yirmi dört ülkeden toplam yüz altmış dört projenin altı farklı branşta yarıştığı yarışmada Doktor Mehmet Hilmi Güler Bilim ve Sanat Merkezi öğretmen ve öğrencileri bir proje ile Türkiye üçüncülüğü kazanırken iki proje ile Türkiye'yi Endonezya, Zimbabwe, İran'da temsil etmeye hak kazandı.
Buca İMSEF iki bin yirmi e, ulusal kategoride kimya alanında Türkiye üçüncülüğü kazandık. Projemizin adı e, midye kabuğu katkılı sır kullanılan seramik kapların sütün raf ömrüne olan etkisi. E, altı kategoride düzenlenen bir yarışmaydı. Biz de kimya alanında Türkiye üçüncülüğüne hak kazandık.
Merhaba, ben Sıla Sakallıoğlu. E, projemizin adı midye kabuğu katkılı sır kullanılan seramik kapların sütün raf ömrüne olan etkisi. E, biz bir projede midye kabuklarını öğütüp seramik kapların sırlarına belirli oranlarda katarak saklama kapları üretmeyi hedefledik. Evet. Ve elde ettiğimiz saklama kaplarının da sütün raf ömrünü koruyup korumayacağına yönelik araştırmalar yaptık. Bunlar için de sütlerimize çeşitli analizler yaptık. Ve analiz sonuçlarında gördük ki sütün hem kalitesini hem de e, e, raf ömrünü uzun bir süre koruduğunu tespit ettik bu yaptığımız analizlerle.
Sütlerimiz üzerine çeşitli analizler uyguladık ve bu analizler sonucunda da gördük ki e, midye kabuklu kaplarımız sütlerin raf ömrünü artırırken aynı zamanda da sütün kalitesine oldukça etki etti. Ve e, böylece biz daha uzun süre sağlıklı bir şekilde sütlerimizin bozulmadan kalmasını sağladık.
Bizim bu projede amacımız balık pulundan elde ettiğimiz, belirli işlemlerden geçerek elde ettiğimiz hidroksiapatitlerimizi hazırladığımız boyanın içerisinde kullanarak nano boya üretmekti.
Biz yaptığımız analizler sonucunda kendi hazırladığımız boyanın piyasada hazır bulunan boyayla, boyayla örtücülük, akışkanlık ve P H değeri olarak aynı değerlerde olduğunu gördük. Ve e, bizim bu hazırladığımız boyaya balık pulu katmamız artıdan e, yanmazlık ve korozyonu önleme gibi birçok özellik kattı. Aynı zamanda bu projede balık pulu kullanmamız çevreye de katkı sağlamış oldu. Çünkü e, değerlendirilemeyen bir atık.